Deprem bölgesinde bir marinadaysanız o marinanın yapısı asla teknenizi korumayacak, sizi evinizden daha güvenli bir hale getirmeyecek. Çünkü marinalardaki tonoz sistemleri maalesef çok büyük hareketler yapacağı için teknenizi suyun altına çekme ya da teknenizde olması gerekenden çok daha büyük hareketler yapma eğilimi gösterir. Tsunami dediğimiz dalga 10 metre ile 40 metre arasında olan dalgalar hayal ettiğimiz kadar büyük dalgalar değil. Bunlar Pasifik ve Atlantik kıyılarında geçerli olmakla birlikte slotun çok kısaldığı Akdeniz'in içinde 5 ila 8 metre büyüklüğünde oluşabilecek dalgalar deprem bilimcilerinin söylediğine göre. Ve Türkiye'de 8 metrelik her dalga marinaların içinde çok büyük problem teşkil edebilir. Bu yüzden eğer marinadaysanız teknenizin daha güvende olduğunu düşünmeyin. Ama eğer teknenizde ve daha güvenli olmak istiyorsanız tsunami dalgasından korunmak için teknenizin altında en az 300 metre su geçiyor olması gerekiyor ki bu dalgayı hissetmeyin. Bu da seyirde olmanız gerektiği anlamına geliyor. Seyirdeyseniz güvendeysiniz. Ama bir teknede karadaysanız her zaman evdeki kadar tehlikedesiniz.